Merhaba arkadaşlar. Evet, kanalımıza hoş geldiniz. bist yüz endeksi günü yine yüz iki nokta otuz beş puan azalır, azalışla kapattı. Yani yüz iki nokta otuz beş puan azalırken işlem hacmi yetmiş yedi milyar arkadaşlar. Bankacılık sıfır nokta yetmiş dört değer kazandı. Holding sıfır nokta doksan iki değer kaybetti. En çok kaybettiren yüzde dört nokta doksan üç ile madencilik arkadaşlar. Evet. Yoğun makroekonomik veri gündeminin takip edileceği hafta var ve endekste de bir yön arayışının devam ettiğini görüyoruz. dokuz bin beş yüz ve dokuz bin dört yüz puanın bist yüz endeksinde teknik açıdan destek, dokuz bin altı yüz elli ve dokuz bin yedi yüz elli seviyelerin direnç konumunda olduğunu söyleyebiliriz. Ve günün en çok kazandıran hisselerinden, endekslerinden birisi olan bir nokta on iki ile spor arkadaşlar ve haberimiz de Trabzonspor'un yüzde iki yüz oranındaki bedelli sermaye arttırımı kararı. Evet, bütün futbol kulüpleri biliyorsunuz bedelli yapıyor. Özellikle Galatasaray, Beşiktaş, Fener tamamladı ve Trabzonspor'da sıra bedelli sermaye arttırımına ilişkin yönetim kurulu kararı hakkında. Güncelleme mi, düzeltme mi, bir ertelenmiş aç-, açıklama mı? Hayır arkadaşlar. Bugün yani yirmi sekiz yirmi altı sıfır sekiz iki bin yirmi dört günü karar alınmış. yüzde iki yüz oranında bir lira rüçhan hakkı kullandırarak bedelli sermaye arttırımına gitmek istiyor kulüp. Trabzonspor Kulübü. Sportif A Ş. iki milyar beş yüz milyonluk sermaye yedi milyar beş yüz milyona çıkacak. Hisse bugün yüzde bir değer kazandı arkadaşlar. iki lira sıfır üç kuruşta. Evet, Trabzonspor piyasada yedi buçuk milyar. Trabzonspor Spor Yatırım ve Futbol e, ne diyor? Anonim şirketim diyor da Futbol İşletmeci Ticaret Anonim Şirketi'nin yedi buçuk milyar hissesi olacak arkadaşlar. Evet, yüzde iki yüz oranında bir lira rüçhan hakkı kullandırarak şirket bedelsiz bedelli sermaye arttırımına gitmek istiyor. Bununla ilgili karar alınmış durumda. Artık sırada S P K'ya başvuru var. Bu zamana kadar bütün futbol kulüplerinin kabul ettiler. Bunu da kabul edeceklerdir. Öyle gözüküyor. Ee, iki lira zaten şu anda hissenin değeri. Yüzde iki yüz bölünecek arkadaşlar. Buralardan bölünürse sıfır nokta altmış altılarda olacak ve yedi buçuk milyar piyasada Trabzonspor hissesi olacak. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve buradaki bilgilerin yatırım tavsiyesi taşımadığını belirtelim. Selamlar, saygılar.